Galatasaray'dan Bakasetas sürprizi. Trabzonspor ile Haziran'da bitecek sözleşmesini uzatmayan, Bordo Mavili takımda kalması beklenmeyen ve yeni kulübü merak edilen Anastasios Bakasetas için Galatasaray devrede. Kadrosunda eski Trabzonsporlu Siopis'i de bulunduran İngiltere Championship ekibi Cardiff City'yi çalıştıran Erol Bulut, Bakasetas'ı isteyen kulüplerle ekonomik olarak yarışmamız mümkün değil. Oyuncuya Galatasaray ve Panathinaikos'un çok iyi teklifleri olduğunu biliyorum. Bu iki takımdan birisi onu alır demişti. Yunan on numara için en ciddi adımı atan takım ise Galatasaray oldu. Sarı Kırmızılı yöneticilerin İstanbul'da bulunan Bakasetas'ın menajeriyle görüşüp anlaştığı Trabzonspor ile masaya oturmaya hazırlandığı belirtildi. Kontratı sonlanmadan ara dönemde otuz yaşındaki on numarayla yollarını ayırmayı planlayan Bordo Mavililer takasa sıcak bakabilir. Bakasetas Trabzonspor'un maç kadrosuna alınmadı. Yunan oyuncunun ağrıları olduğu belirtilse de futbol kulislerinde transfer görüşmeleri daha çok konuşuldu. Trabzonspor'da bu sezon on sekiz maçta süre alan Yunan futbolcu beş gol atıp üç de asist yaptı. Galatasaray'da hedef Daichi Kamada. Cimbom'da gözler Kamada transferine çevrildi. İtalya'da mutsuz olan Japon yıldız için Lazio ile temaslar başladı. Hem sekiz hem de on numara oynayabilen Kamada'nın da kiralık gelmeye sıcak olduğu belirlendi. Transfer çalışmalarını hızlandıran Galatasaray on numaraya takviye yapmak için atağa kalktı. Cimbom'un set oyununu geliştirecek ve cepheden şutlarla etkili bir isim olan Daichi Kamada için İtalyan ekibi Lazio ile temas kurduğu öğrenildi. İtalya'dan haberlere göre Frankfurt ile Avrupa Ligi'ni kazandıklarındaki formundan uzak olan yirmi yedi yaşındaki Japon futbolcunun çizmeden devre arasında ayrılmayı düşündüğü belirtildi. Kamada'nın kiralanmasına Okan Buruk'un da onay verdiği belirlendi. Şu ana kadar üç yüz on dokuz maça çıkan Kamada yetmiş üç gol attı ve elli dört asist yaptı. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro. Galatasaray yeni forvetini Süper Lig'de buldu. Mauro Icardi'nin sakatlığı ve Cedric Bakambu'nun Afrika Uluslar Kupası'nda olması nedeniyle forvet arayışı içerisine giren Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir ismin geldiği iddia edildi. Takımından ayrılmak isteyen yıldız futbolcu için sarı kırmızılıların harekete geçmesinin beklendiği belirtildi. Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde şampiyonluk hedefleyen Galatasaray'da kurmaylar forvet arayışlarına başladı. Mauro Icardi'nin yokluğunun hissedildiği dönemde Halil Dervişoğlu'nun bekleneni verememesi sonrası sürpriz bir ismin gündeme geldiği öğrenildi. Sarı Kırmızılılarda teknik heyetin onayının ardından Süper Lig'in yıldızının gündeme alındığı aktarıldı. Sabahın haberine göre Galatasaray, Adana Demirspor'dan ayrılmak isteyen Mbaye Niang'ı gündemine aldı. Sarı Kırmızılıların kısa süre içerisinde Adana Demirspor ile masaya oturmasının beklendiği kaydedildi.
Adana ile anlaşma sağlanması halinde Mbaye Niang'ın takıma kazandırılmasının planlandığı öğrenildi. Fransız basınından L'Equipe'in röportaj gerçekleştirdiği Mbaye Niang, Adana Demirspor'dan ayrılmak istediğini açıklamıştı. Senegalli santrfor açıklamasında, "Ödemelerdeki aksamalar beni biraz duraksattı. Kendime sorular soruyorum. Gecikmeleri kabul edebiliriz ama bu dört aya kadar uzadı. Bunun bir kısmını ödediler ama bu durum sahada odaklanmayı engelliyor. Ayrılmak istiyorum. Bunu kulüp yöneticilerine ilettim. Çevrem bu yönde çalışıyor" şeklinde konuşmuştu. Okan Buruk'tan flash karar. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk kadroda yeniden revizyon kararı aldı. Boey'in sakatlığının devam ettiği Aslan'da tecrübeli oyuncu Kaan Ayhan sağ bekte görev yapacak. yirmi dokuz yaşındaki deneyimli futbolcu bu sezon sarı kırmızılı formayla çıktığı yirmi yedi karşılaşmada bir asiste imzasını attı. Kaan Ayhan'ın Galatasaray'la olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Konyaspor maçında da sağ bekte görev yapan Kaan performansıyla göz doldurmuştu. Hatta hücum alanında Boey'den bile iyi performans gösterdi. Takım arkadaşlarına defalarca gollük pas veren yıldız oyuncu sarı kırmızılı oyuncuların cömertçe asistlerine harcayışını izledi. Önceki maçta sağ bek olarak görev yapan Halil Turap ise çok alt seviyede bir futbol oynayarak adeta kendi geleceğini kararttı. Genç oyuncunun hem fiziksel hem de taktiksel olarak çok çalışması ve deneyim kazanması gerekiyor. Bayern Münih'ten Abdülkerim Bardakçı bombası. Galatasaray'ın başarılı stoperi Abdülkerim Bardakçı ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Performansıyla büyük takdir toplayan yirmi dokuz yaşındaki savunmacı için Bayern Münih devreye girdi. Alman devinin sarı kırmızılara yapacağı teklifin tarihi de belli oldu. İşte ayrıntılar. Dünyaca ünlü dört dört iki dergisinin Avrupa'nın en iyi beş savunma oyuncusu arasına aldığı Abdülkerim sarı kırmızılı takıma geldikten sonra değerini de katladı. Geçen sezon başında dört milyon euro olan piyasa değeri bugün on milyon euroya kadar yükseldi. Üstelik tecrübeli Krampon'un başarıları bununla da sınırlı kalmadı. Süper Lig'de on ikinci golüne ulaşan Abdülkerim, iki bin yirmi iki bin yirmi birden bu yana yedi kez de Süper Lig'in en fazla gol atan savunma oyuncusu oldu. Ayrıca takımda birçok oyuncunun yeri ve mevkisi değişirken Bardakçı takıma adeta çivi çaktı. Yönetim bir buçuk yıldır performansı üst seviyede olan Abdülkerim Bardakçı'yı ödüllendirmeye hazırlanıyor. Kerem Aktürkoğlu ve Okan Buruk'un garanti ücretinde iyileştirme yapan Sarı Kırmızılı kulüpte sıra on dokuz buçuk milyon lira kazanan Abdülkerim'e geldi. Öte yandan Abdülkerim'in yükselen formu Avrupa'nın da dikkatini çekti. Fotomaç'ın haberine göre Alman devi Bayern Münih'in tecrübeli savunmacıyı izlemeye başladığı belirtildi. Bayernli scoutların olumlu raporu durumunda yıldız futbolcuya teklif gelebileceği yorumu yapılıyor. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Abdülkerim'in Galatasaray ile iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Alexis Vega Galatasaray flörtü.
Süper Lig'de Cimbom'da devre arası transfer dönemi çalışmaları devam ederken gündeme Meksikalı golcü Alexis Vega geldi. Sarı Kırmızılıların yirmi altı yaşındaki oyuncuya transfer teklifi yaptığı öğrenilirken futbolcudan merakla beklenen karar geldi. İşte detaylar. Sarı Kırmızılı ekip birçok mevkiye hamle yapmayı düşünüyor. Aslan şampiyonluk yarışında başa baş ilerliyor ve bunun için yapılacak transferlerde hata istemiyor. Galatasaray devre arasında santrfor mevkisine takviye için o oyuncuya gözünü dikti. Futbolcudan ise transfer yanıtı geldi. Sarı Kırmızılar hücum bölgesi için Alexis Vega'yı kadrosuna katmak istiyordu. Bunun için Cimbom Vega'ya teklif götürdü. Meksika basınından derlenen habere göre Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği Alexis Vega İstanbul'a gelmeye sıcak bakıyor. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri beş buçuk milyon euro ve sözleşmesi iki bin yirmi dört yazında sona erecek. Bu yüzden Cimbom'un makul bir ücret karşılığında transferi sonlandırabileceği belirtildi. Galatasaray'dan Premier Lig transferi. Ara transfer döneminde harekete geçen Sarı Kırmızılı yönetim yeni bir orta saha hamlesi için rotasını Premier Lig'e çevirdi. İngiliz medyası Galatasaray'ın teklif sunduğu o oyuncuyu yazdı. İşte son dakika haberinin detayları. Bu sezonda şampiyonluğu elde etmek isteyen Sarı Kırmızılılar kadrosunu güçlendirmek için ara transfer dönemi çalışmalarına da hız kazandırdı. Kadrosuna bir orta saha takviyesi yapmak isteyen Cimbom için sürpriz bir isim gündeme geldi. Sky'ın haberine göre Sarı Kırmızılıların Nottingham Forest forması giyen Orel Mangala ile ilgilendiği kaydedildi. Galatasaray'ın yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu için İngiliz ekibine somut bir teklif sunduğu öne sürüldü. Ancak Sarı Kırmızılı ekibin teklifinin detaylarına dair bir bilgi paylaşılmadı. Orel Mangala ile ayrıca Juventus ve Napoli'nin de ilgilendiği aktarıldı. Nottingham Forest'ta bu sezon on sekiz maçta sahaya çıkan Mangala'nın İngiliz ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Piyasa değeri yirmi iki milyon euro olan Mangala İngiliz ekibinde bir gol kaydetti. Galatasaray'ın yıldızına Bayern Münih kancası. Süper Lig'de Cimbom'da sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılıların o yıldızının son olarak Alman ekibi Bayern Münih'in transfer listesinde olduğu öğrenildi. İşte haberin detayları. Galatasaray geçen sezon yaşanılan şampiyonluğun ardından bu sezonu da mutlak şampiyonlukla tamamlamak istiyor. Cimbom'da bazı futbolcular gösterdikleri performansla Sarı Kırmızılıların şampiyonluk mücadelesi vermesinde önemli rol oynuyor.